Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Prepositions of Place yani yer edatlarını beraber işleyeceğiz. Bu konuda Where is the ball sorusunun cevabını bulmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi resimde yer edatları bulunmakta. Bunlar nelermiş? Teker teker inceleyelim. Between arasında demek. iki nesnenin arasında. Under altında demek. On üstünde. In içinde. In front of bir nesnenin önünde, above, yukarısında, opposite, tam karşısında, next to bitişiğinde, behind ise arkasında demek. Burada şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Above ile on birbirine çok benzer ve karıştırılır. On da nesneye temas etmesi gerekir. Above adı üzerinde, yukarıda demek nesne ile arasında bir açıklık olması gerekir. Şimdi bu edatları örneklerle beraber pekiştirelim. Haydi başlayalım. Where is the ball sorusu. Bakalım topumuz şimdi nereye gelecek. Topumuz nerede? The ball is blah blah the house. Nerede top? Evin hemen yanında. Yani ne diyorduk biz buna? Next to. Bitişiğinde. Değil mi? Evet doğru cevabımız next to top nerede? Evin bitişiğinde. İkinci sorumuza bakalım. Örneğimiz şöyle. Where is the ball? Bakalım top nereye gelecek? Top geldi geldi ve nerede durdu? Kutunun üstünde. O zaman ne diyorduk biz buna? Ne diyoruz? On. Çünkü kutuyla temas etmiş. The ball is on the box. Yani nerede? Topumuz kutunun üstünde. Bir sonraki örneğe bakalım. Topumuz gene gelsin. Where is the ball sorusunun cevabını bulalım. Where is the ball? Topumuz nerede? the ball is nokta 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 the house. Yani nerede topumuz? Evin arkasında. Yani ne oluyor cevabımız o zaman bizim? Behind olacak. Doğru mu? Evet doğru. Devam ediyoruz. Bir sonraki örneğe bakalım. Where is the ball? Gene sorumuz. Top nerede? Topun nerede oldu? Top gidiyor ve gidiyor, gidiyor, gidiyor. Nerede durdu topumuz? Evin tam önünde durdu. Biz bunu ne diyorduk? Önünde ne demekti? In front of. The ball is in front of the house. Nerede? Top, evin önünde. Bir sonraki örnekte. Where is the ball? Top nerede? Topumuz geliyor. Bakalım nerede duracak? Evet, top nerede durdu? Evin tam üzerinde durdu. Fakat evle bitişik mi? Hayır, değil. Evle arasında bir mesafe var. Ondan dolayı ne olacak bunun cevabı? Above, yani yukarısında. Baktığımız zaman, the ball is above the house. Top, evin yukarısında. Devam edelim. Where is the ball? Top nerede? Bakalım topumuz nereye gelecek bu sefer? Evet, şimdi topumuz nereye geldi? Topumuz şimdi, bakalım, iki tane nesneden bahsediyor. Bir tanesi house, bir tanesi the tree. Yani evle ağaçtan bahsediyor. O zaman topumuz nerede? Bunların arasında. Neydi arasında? Between. The ball is between the house and the tree. Ağaçla evin arasında. Devam edelim bir sonra örneğe bakalım. Bir sonra örnekte topumuz nereye gelecek bakalım. Gelsin topumuz. Topumuz geldi ve evin içine girdi, değil mi? Neydi içerisinde? In kelimesini kullanıyoruz burada da. In neydi? Evin içinde. The ball is in the house. Top evin içinde. Devam edelim. Where is the ball? Top nerede? Topumuz gelsin. Topumuz gelmekte ve geldi ve nerede durdu? Topumuz evin önünde durmadı. Topumuz evin tam karşısında durdu. Yani yolun öbür tarafında durdu. Ondan dolayı biz buna ne diyorduk? Opposite, değil mi? Tam karşısında. The ball is opposite the house. Devam edelim. Bakalım bu sefer topumuz nerede duracak? Evet. Winnie geldi. Winnie'nin neresinde duracak bakalım topumuz? Evet, top Winnie'nin tam altına durdu. Biz bunu ne diyoruz İngilizcede? Under. The ball is under Winnie. Nerede topumuz? Winnie'nin altında. Devam edelim örneğimize. Evet. Where is the ball? Topumuz gelsin. Geldi ve nerede durdu? Topumuz nerede durdu? Topumuz sandalyenin üstünde durdu. Ne diyoruz biz buna? On kelimesini. Çünkü niye? Sandalyeye temas etmiş. Tam üstünde. The ball is on the chair. Yani top sandalyenin üstünde. Evet gene gelsin topumuz. Where is the ball sorusunun cevabı. Top nerede? Geliyor geliyor ve topumuz nerede durdu bakalım. Nerede topumuz? Kutunun içinde. The ball is in the box. Nerede kutu? Top kutunun içinde. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir sonraki örneğimiz. Where is the ball? Top nerede? Topumuz geliyor ve durdu. Nerede durdu topumuz? İki tane kız arkadaşın arasında durdu. Biz bunu ne diyoruz? Tabii ki between diyoruz değil mi? Çünkü niye iki tane kızın arasında durduğu için. The ball is between the girls. Top kızların arasında. Devam edelim bir sonraki örneğe bakalım. Topumuz gelecek şimdi gene. Nerede duracak? Topumuz nerede durdu? Evet. Topumuz kutunun tam altında durdu. Biz bunu ne diyorduk? Artık öğrendik. Under. Değil mi? Evet. The ball is under the box topumuz kutunun altında. Bir sonraki soruya bakalım. Bir sonraki soruda where is the ball? Gelsin topumuz. Geldi geldi. Nerede durdu topumuz? Topumuz nerede durdu? Ağacın tam önünde durdu. Neydi önünde? The ball is in front of the tree. Yani top ağacın önünde. Where is the ball? Topumuz gelmekte. Evet geldi ve nerede durdu? Ağaca temas etmedi. Biraz mesafe var arada. Yani ne diyoruz biz ona? Above. Yani yukarısında durdu. Doğru mu? Evet, doğrudur. The ball is above the tree. Top ağacın üstünde. Bir sonraki örneğe bakalım. Evet, örneğimiz gene geldi. Where is the ball? Top nerede? Topumuz geldi. Bakalım nerede duracak? Evet, durdu. Nerede durdu topumuz? Sandalyenin tam altında durdu. Ne diyorduk biz buna? Evet, öğrendik. Sesinizi duyar gibiyim. Under. Doğru mu? Evet. The ball is under the chair. Topumuz sandalyenin altında. Bir sonraki örnekte. Where is the ball? Topumuz gelsin gene. Evet geldi ve durdu. Topumuz nerede durdu? Ağacın tam arkasına durdu. Neydi arkasında kelimesi? Between miydi? Hayır. Neydi? Behind. Doğru mu? Evet. The ball is behind the tree. Nerede? Topumuz ağacın tam arkasında. Bir sonraki örneğe bakalım. Where is the ball? Evet. Geliyor, geliyor, geldi. Evet. Nerede durdu topumuz? Ağacın tam yanında durdu. Değil mi? O zaman biz buna ne diyorduk? The ball is next to the tree. Niye bu orada between olmadı? Çünkü burada hem evden hem ağaçtan bahsetmiyor. Neden bahsediyor? Sadece ağaçtan. Ondan dolayı cevabımız burada next to oldu. Evet. Where is the ball? Topumuz gelsin topumuz geldi ve nerede durdu? Taksi var, arada bir tane yol var. Tam karşısında. Yani ne diyorduk biz buna? Evet. Evet, doğru. Opposite diyor. The ball is opposite taxi. Yani top aracın tam karşısında. Evet. Şimdilik bu kadar. Repositions of Place yani yer adatları burada son buldu. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.